İzmir Ticaret Odası tarafından düzenlenen özel meclis toplantısında ekonomi ve ticaretteki son gelişmeler değerlendirildi. Meclisin açılış konuşmasını İzmir Ticaret Odası Başkanı Mahmut Özgener yaptı. Özgener, 2021 yılı ilk çeyreğindeki büyüme oranlarını değerlendirdi. İzmir'de tüccarların yaşadığı sıkıntıları aktardı.
Ülkemizin bu rekor büyümesini İzmir Ticaret Odası olarak büyük bir memnuniyetle karşılıyor. Büyüme ve ihracat rakamlarımızın da daha da yukarılara taşınacağı inancını da ifade etmek istiyorum. İzmir'de sadece Alsancak Limanı'nda bulunan supalan sahası kentin ana arterlerinden biri üzerinde olması nedeniyle de trafiği olumsuz etkiliyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de toplantıda limana gelecek olan tırlar için alternatif güzergah planlandığını söyledi. Soyer, Alsancak Limanı ile ilgili devlet kurumlarıyla ortaklaşa çalışmaya hazır olduklarını ifade etti.
Alsancak Limanı'na şehir trafiğine girmeden yük araçlarının ve tırların girmesini kolaylaştıracak Meles Liman bağlantı yolunun projesini tamamladık ve önümüzdeki yıl ihaleye çıkıyoruz. Alsancak Limanı ve arkasındaki liman bölgesinin bütüncül olarak planlanması ve yeniden kent ekosistemine kazandırılması konusunda Ticaret Bakanlığımız ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları başta olmak üzere tüm diğer kamu kurumlarıyla çalışmaya hazırız.
İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger ise İzmir'in ticaret potansiyeline dikkat çekti. Köşker, kent içerisinde kurumların uyumla çalışmaya özen göstermesi gerektiğini belirtti.
İzmir hem ticarette, hem turizmde, hem sanayide, hem tarımda öncü şehirlerden birisi. İşbirliğini uyum içinde çalışmayı devam ettirerek İzmir'i çok daha iyi noktalara getireceğimize inanıyoruz.
Toplantıya katılan Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un konuşmalar sırasında sık sık not alması dikkat çekti. Konuşma için kürsüye çıktığında ise İzmir'in ticaret hacmini övdü.
İzmir güzellikleriyle öne çıkmış, bunu sanayisiyle taçlandırmış, limanıyla güçlendirmiş, turizmiyle ayağa kaldırmış bir kentimiz.
Türkiye'deki ekonomik krizlerin temel sebeplerinden birisinin cari açık olduğunu vurgulayan Muş, Eximbank'la ilgili yeni çalışmaların yapılacağını ifade etti.
Türkiye'de krizlerin temel sebeplerinden bir tanesi cari açıktır. Diğeri yüksek bütçe açığı, yüksek cari açık, diğeri de yüksek borçlanmadır. Bunlar Türkiye'de krizleri tetiklemiştir. Eximbank'ı yeniden yapılandıracağız ve Eximbank'ı güçlendireceğiz.